Hayat yolculuğunda herkesin aradığı gizli bir kavuşma vardır. Ne eksik ne fazla. Tam da kalbinin hak ettiği kişiyle karşılaşmak. İşte bu bağa ilahi partner ya da pırlanta eş denir. Bu sıradan bir aşk değildir. Bu ruhun kendi hak edişiyle buluşmasıdır. Pırlanta eş hem ruh eşi gibi uyum getirir hem de aşkın tutkusunu içinde barındırır. Onunla olduğunda çatışmalar bile tatlıya bağlanır. Çünkü ilişkinin temeli güven, anlayış ve koşulsuz sevgidir. O seni büyütür ama seni yormaz. Zorluklarda yanında durur. Sevinçlerinde kalbini daha da genişletir. Birlikte olgunlaşırsınız. Birlikte evrilirsiniz. İlahi partner bazen en başta karşımıza çıkar. Bazen de yıllar süren dönüşümlerden sonra. Bunu bilinçli zihnimiz değil, bilinç dışımız bilir. Çünkü pırlanta eş bir tesadüf değil. Ruhun kendi planıdır. Bazen önce ikiz alevle yüzleşir, yaralarını şifalandırırsın. Bazen uyumsuz ruh eşleriyle sert dersler alırsın. Ama sonunda hak ettiğinde ilahi partner hayatına girer. Çünkü o bir ödüldür. Sabrının, gelişiminin ve ruhsal yolculuğunun hediyesi. Unutma, pırlanta eş sadece seni tamamlamak için değil, seninle birlikte daha yüksek bir bilinç yaratmak için vardır. İki ruh bir araya geldiğinde sadece kendilerini değil, çevresini de dönüştürür. Bu bağ aşkın ötesinde bir görevdir. Bir ilahi birleşimdir. İşte bu yüzden ilahi partner bir aşk hikayesinden çok daha fazlasıdır. O, ruhunun pırlantasıdır ve sen hazır olduğunda evren seni onunla mutlaka buluşturur.